Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve sanai ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahu Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Sevgili dostlarım. Allahu Zülcelal yine başka bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Ey peygamber, biz seni hem bir şahit hem bir müjdeleyici olarak dünyaya gönderdik. Yine Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i iman etmeyen ve vakitlerini günahlarla geçiren kimselere korkutucu olarak iman edip vakitlerini taat ve ibadetle geçiren kimselere de cennetle müjdeleyici olarak göndermiştir. Bunun yanında hem dünyada hem de ahirette şahitlik yapması için bizi göndermiştir. Allahu Teala bizi dünyaya göndermiştir. Biz bu dünyada nefsimizin arzularına uymakla kendimize ve nefsimize çok büyük haksızlık yapıyoruz. Böyle davrandığımız takdirde kıyamet gününde çok perişan olacağız. Nasıl bir çocuk hastalandığı zaman babası diyor ki, onu doktora götürelim, bir iğne yapsın, gerekirse ameliyat yapsın, bundan sonraki hayatında rahat yaşasın diyor. Ama onun annesi diyor ki güya şefkatinden onu acıyor. Benim diyor çocuğuma iğne yaparlarsa veya ameliyat ederlerse diyor canı çok acır diyerek bırakmak istemiyor. Bu şekilde yaparak kısa bir sürelik eziyeti, acıyı çok uzun bir süre devam edecek olan eziyet ve acı ile değiştiriyor. İşte bizim durumumuz da böyledir. Bu dünya hayatı iğne vurmak kadar kısa bir zamandır. Ama ahiret ebedül ebed baki olan bir hayattır. Allahu Zülcelal'e güvenmemiz lazımdır. Bizim her şeyimiz onun elindedir. Çünkü Allahu Zülcelal ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Allah kuluna kafi değil midir? Yine başka bir ayet-i kerimede yeryüzünde diyor rızkı Allah'a ait olmayan hiçbir canlı yoktur buyurarak bize kudret ve azametini bildirmiştir. Ama maalesef biz bunu anlamıyoruz. Çünkü Allahu Zülcelal hem dünyada nimet, sıhhat, musibet vermede hem de kıyamet gününde azap vermede veya mükafat vermede kullarına kafidir.
Onun için Allah'ı biraz tanımamız, tanımak için gayret gösterelim. Hem dünyada hem ahirette maişetimizi, rahatımızı temin eden Allahu Zülcelal'dir. İnsan ben öleceğim ve Allahu Zülcelal'in huzuruna hesap vermek için çıkacağım diye korkup daha bu dünyadayken kendisine çeki düzen verdiği zaman umulur ki kurtuluşa erer. Ama neuzubillah bunun tam aksine bu dünyada Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerini sanki bunlar kendisine değilmiş gibi hiç umursamaz, Allah'ı hatırlamaz, ahireti hatırlamaz, hesap verme gününde hesap verme gününe hazırlık yapmaz ise, Allah'tan korkmazsa onun iflah olması mümkün değildir. Hülasa olarak Allahu Zülcelal'in kullarını ne kadar affedici olduğunu bilseydik, hiç durmadan günahlarımızı affedip cehennemden muhafaza etmesini ve cennet nimetleriyle mükafatlandırması için bülbül gibi Allahu Zülcelal'e yalvarırdık. Allahu Zülcelal bizi bize karşı böyle affediciyken bizim sanki işimiz tamamdır, kurtuluşa ermişiz gibi davranmamız çok yanlıştır. Bunun idrakine hepimizin varması lazımdır. Sevgili kardeşlerim, şöyle bir rivayet edilmiştir. Bir anne genç oğlunu terbiye etmek için çok uğraştı ama aciz kaldı. Bir gün evde ikisi otururken anne beşiğini getirip oğlunun önüne koydu ve sallamaya başladı. Oğluna dedi ki, oğlum bir zamanlar sen bu beşikteydin ve çok zayıftın. Bir sineği dahi yüzünden def edemiyordun. Şimdi ise kuvvetlisin ve kuvvetine güveniyorsun. Ama bu kuvveti sana Allah verdi. Verdiği gibi de geri alabilir. Onun için kendine çok güvenip bana asi gelme. Allahu Zülcelal'e dön ve kendini günahlardan muhafaza et. Bir zamanlar bu beşikte nasıl zayıftın, bir gün gelip kabre girdiğin zaman öyle olacaksın. Bir karıncayı bile üzerinden def edemeyeceksin. Bu nurlu olan gözlerin dökülecek. Kadın oğluna bu şekilde nasihatta bulundu. O annenin nasihatı aslında hepimizedir. Biz de bu gençliğimize ve kuvvetimize, malımıza güvenmeyelim. Dünyanın güzellikleri bizim gözümüzü boyamasın, aldatmasın bizi dünya.
Bunların hepsini veren Allah'tır. Geri alabilir. Geri almasa bile bir müddet sonra zaten ihtiyarlayacağız, öleceğiz. Ve bütün bunlar elimizden gidecek. Onun için insan dünyaya nasıl geldiğini ve nasıl gideceğini biraz düşünmelidir. Niçin yaratıldı, niçin bu dünyada, nereye gidecek, nereden geldi, nereye gidecek düşünmelidir. Kalbimizi dünya sevgisinden koparıp ahiret hayatına yönetmemiz lazımdır. Allahu Zülcelal hiçbir kulunu azap etmek istemez. Kullarına daima güzel şeyler vermeyi murat eder. Ama insan kendisine ikram edilen bu ikramları kendi eliyle kaybeder. Eğer biz Allahu Zülcelal'in kudret ve azametine doğru hiç durmadan gidersek, o kudret ve azametin karşısında hiç kimse duramaz. Onun için biraz samimi olmamız lazımdır. Anlatıldığına göre bir kimse bir caminin kapısının önünde şaşkın bir vaziyette gidip gelerek şöyle diyordu. Ya Rabbi, ben seni nasıl razı edeceğim diye düşünüyordu diyordu böyle gidip gelirken. Allah-u Zülcelal onun bu haline bakarak onu sıddıklardan yazdı. Demek ki Allah-u Zülcelal'in rızası o kimsenin yanında öyle makbul ve kıymetliydi ki şaşkın bir halde Allah'ı razı edebilmenin çaresini arıyordu. Biz de bu insan gibi Allah'a nasıl dönülür, nasıl kulluk yapılır diye aramamız lazımdır. Vesilelere sarılmamız lazımdır. Bir ustanın yanında, yanında hiçbir şey bilmiyorsak, yapamıyorsak bile çıraklık yapmamız lazımdır. Nasıl ki her işin bir ustası varsa Allah'a kulluk yapma sanatının da ustaları vardır. İşte bu ustaların yanında kendimizi Allah'a doğru seyrettirmeye çalıştırmamız lazımdır. Allah'a nasıl kulluk yapılır? Onların yanında göre göre yapmamız lazımdır. Eğer her insan kendisiyle meşgul olur ve kıyamet gününde Allah Zülcelal beni huzuruna çağırıp soru soracak, ona cevap hazırlamam lazımdır diye düşünürse başkalarına hiç karışmaz. Daima kendisiyle meşgul olur. Çünkü Allahu Teala hesap gününde demeyecek ki, sormayacak. Ramazan, Ahmet ne yaptı? Mustafa ne yaptı? Niye böyle yaptı? Niye bu hataları yaptı demeyecek. Allahu Teala soru soracak. Ramazan sen ne yaptın? Sen Allah için ne yaptın diyecek. Bana soracak. Hepimize, bize, kendimize soracak. Yani her nefis kendisinden sorumludur. Kendimizi düşünmemiz lazım. Kendimize bakmamız lazım. Onun için Ebu Cafer Sinan şöyle demiştir.
Rahmetullahi aleyh. Sen mümin kardeşinin günahlarından tövbe edip etmediğini bilmediğin halde onu hata sahibi olarak görüyorsun ve onun hakkında konuşuyorsun. Ama kendi günahların senin yanında hakikidir. Onları bilmiyor, biliyorsun yani. Herkes kendisini bilir. Öyleyse niçin kendi günahların için nefsine buğz etmiyorsun? İşte bizler de Allah-u Zülcelal yine başka bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. İnşallah kıyamet gününde çok rahat ederiz böyle düşünürsek tabii. O karanlık kıyamet gününde önümüz aydınlık olur. Nitekim Allah-u Zülcelal şöyle buyurmuştur. O gün inanan erkekleri ve inanan kadınları görürsün ki nurları önünde ve sağlarında koşuyor. Kıyamet gününde her insan ancak dünyadaki imanının nuruyla yürüyecektir. Çünkü kıyamet günü çok karanlık bir gündür. Parmağını bir kişinin gözüne soksan bile göremez. İnsanın önünü görebilmesi için iman nuru lazımdır. Çünkü cennetin yolu sağ taraftadır. İnanan insanın sağ tarafı da nur ile aydınlanır. Cehennemin yolu ise sol taraftadır. O da zulmettir. Allahu Zülcelal ayeti kerimenin devamında yine şöyle buyurmuştur. Kendilerine bugün müjdeniz altlarından ırmaklar akan işlerinde ebedi kalacağınız adın cennetleridir denilir. İşte büyük kurtuluş budur. Kelamını bir melek, bir peygamber, bir insan söylemiyor. İnsan kıyamet günü öyle bir olayla karşı karşıyadır ki kendisini ondan kurtardığı zaman bu Allahu Zülcelal'in yanında çok büyük bir kurtuluş demektir. Allahu Teala'nın azim gördüğü bir olayda çok azimdir. İşte bu anlatılanların hepsi bizim için bir ders olmalıdır. Allahu Zülcelal bizi kendi nefsimize bırakmasın ve kendi fazlı ve keremiyle bizlere muamele etsin ve o nefsimizi hayırlarda kullansın ve hepimizi razı olacağı şekilde salih ameller yapmayı nasip eylesin inşallah. Selamun Aleyküm.